Güncellemeyle alakalı şeyleri göstereceğim. Bu gri kediye benzer bir şeydi ama adını bilmiyorum. Öyle bir şey işte. Şimdi dansı göstereceğim almayanlar için. Dansımız bu şekilde. Ben açıkçası dansı sevdim. Ben çok güzel bir dans. Ee, bu arada petlerimi de göstereyim size. Bunların hepsi takası açıktır arkadaşlar. Hediye verecek olanlar söyleyebilir. Yorumlara yazabilir. Hemen kaldıralım petimizi. Bu kadar petim arkadaşlar. Hediye verecek olanları hemen kodumu da gösteriyorum. Kodum bunlar arkadaşlar. Hmm, bir arkadaş varmış. Neyse. Buradan gözüküyor zaten kodum. İşte arkadaşlar bu yeni gelen dans. Bence gayet güzel. Şimdi herkes şunu çok merak etmiş. Ama siz biliyor musunuz bilmiyorum bu videoyu izleyenler. Şöyle arkadaşlar hani buradan kayamıyoruz ya. Yani bu evde. Ama herkes şöyle zannetmiş. Hani buradan da geçemiyoruz ya. Buradan kayamıyoruz zannetmiş. Aslında bakın kayabiliyoruz. Ben şuraya şu detaya aşık oldum. Bence gayet tatlı bir detay. Bakar mısınız sizce? Tatlı değil mi arkadaşlar? Baksanıza şöyle insanlara top fırlatabiliyorsunuz. Bence çok tatlı bir detay. Şimdi arkadaşlar bu evde like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar işte güncellememiz böyleydi. Bence gayet güzel. Güzel bir güncelleme, ben bayıldım. Bunu kimse almıyor arkadaşlar. Bence alın, çok tatlı bir dans. İsteyenler şunu da alabilir ama ben almadım. İsteyenler şu dansı da alabilir. Bir dakika. Bu dansı da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Açıkçası ben bu dansı çok sevdim. Artık yapacağım tek dans bu. Bir de size şey göstermek istiyorum. Ee, yeni gelen şeye. Bunu göstermek istiyorum. Buradan kıyafet falan boyayabiliyorsunuz. Bu da yeni gelen şey. Hmm. Kıyafet. Bu da yeni gelen kıyafet. Bence çok güzel bir kıyafet. Ben bayıldım. Zaten aldım. Herkesin alabileceği bir para miktarında. sekiz bin lira. Bence gayet seksen bin lirada sekiz bin lira da olabilir. Bilmiyorum. Hem dünyamıza gidelim. Hmm, arkadaşlar okulun içini göstereyim bir de size. Okulun içinde merak edenler var yani. Yüksek. Arkadaşlar şuraya ben de çıktım bir kere. Çok güzeldi biliyor musunuz? Sayenizde zaten. Hepiniz sayesinde hemen giriyoruz. Hızlandırmayacağım. Ben durup durdurmayacağım. Hemen bekliyoruz. Tamam, okulun içini gösterip de gidiyoruz. Durdurayım bir dakika. Geldik. Okulun içinde böyle şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ders yapıyorlar. Burada sorular böyle soruluyor. Burada dolaplar var. Dolapların içinde her zamanki şeyler. Burada bebek yatakları falan var. Ben aşık oldum. Böyle. Göstereyim. Hala dans edip göstereceğim. Ben dans edecek göstermeyi seviyorum. Burada petlerin şeyini buluyorsunuz. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Bir şey bulunca. Burada kızlar, erkekler tuvaleti. Bakın şurada göstereyim.
Burada kızlar tuvaleti. Açalım hemen kapıları. Ve burada kızlar tuvaleti diyecektim. Ya, <laughs> bir tuvalet değilmiş. Şuralara çok girmek istemiyorum. Yani buraları biliyorsunuzdur inşallah. Bura basketbol, bura futbol yeri. Burada da yemekhane. Yemekhane de güzel olmuş. O zaman herkese bay bay.